için e, burada bulunmak, sizlerle beraber olmak büyük bir onurdur.
Arcelor, the, the Luxembourg-based number one in steel, particularly through its commercial networks and its long products research center, is proud to have actively contributed to the building of this school in a country where our company has a very sizable economical presence.
E, Lüksemburg'da bulunan Arcelor firmasının e, ve onun geniş ticari ağının ve e, ürün araştırma grubunun e, burada yapılan bu projeye kat, önemli bir katkıda bulunmasından dolayı çok mutluyum.
Indeed, let me briefly give you a few figures as examples to remind you that Arcelor has invested more than four hundred fifty million dollars in Turkey since nineteen eighty-seven, that our group produces about two million tons of steel per year, and it is employing nearly one thousand people in Turkey.
E, size e, Arcelor'un e, yapmış olduğu dört yüz elli milyon doların üzerindeki Türkiye'de dört yüz elli milyon doların üzerindeki yatırımlardan şöyle bir iki rakam vermek gerekirse e, grubumuz yaklaşık iki milyon ton e, yılda çelik üretmekte ve yaklaşık bin kişiyi istihdam etmektedir.
We are present in Turkey through our partnerships with Borçelik and Pamesa, as well as through different fully owned Arcelor activities.
Türkiye'de e, ortaklıklarımız olan Borçelik ve Pamesa ile beraber e, ayrıca tamamı Arcelor tarafından e, sahiplenilen çalışmalarımız vardır.
This, uh, school combines modern architecture, high standards of safety, and, uh, an atmosphere of comfort and well-being.
Burada gördüğümüz okul binası hem modern e, mimarinin yüksek güvenlik standartları ve aynı zamanda rahatlık e, ve kolaylıklarla beraber birleştirmek, birleştiren bir projedir.
The steel structure used in this construction of this building complies with the most advanced seismic and safety standards. Steel offers safety and security and meets seismic requirements perfectly. This has been the case for many years already in Japan and on the west coast of the United States, where steel construction is the norm. It now falls to Greece, to Italy and to Spain to move in the same direction.
E, bu konstrüksiyonda, bu e, yapımda e, kullanılan çelik e, en ileri deprem ve güvenlik standartlarına uygunluk sağlamaktadır. Çelik aynı zamanda hem güvenlik hem de e, deprem e, koruması mükemmel bir şekilde sağlayan bir üründür. Bu Japonya ve Amerika'nın batı sahillerinde <clears throat> bulunan yerleşim bölgelerinde bunların kullanımı e, uzun yıllardan beri kullanılmaktadır. Şimdi de sıra Yunanistan, İtalya ve İspanya'nın bu yola girmelerindedir.
This building showcases both the technical advancement of steel solutions and the control of investment costs. The use of new calculation standards for seismic applications for mixed construction as well as for safety, fire safety engineering made it possible for the designers, for instance, to not install sprinklers following a real uh, fire simulation analysis.
Buradaki gördüğümüz bina bazı teknik, ileri teknik uygulamaların, çelik, e, çelik konstrüksiyonun ileri teknik uygulamaları ve e, yatırım giderlerinin kontrol edilmesinde önemli bir e, gösteri, e, bir e, örnek teşkil etmektedir. E, yeni e, standartların deprem ve diğer karma e, inşaat tekniklerine göre yarattığı farklılıklar, mesela bazı e, güvenlik, e, emniyet mühendisliği konularında e, bazı mühendislerin yaptıkları binalarda e, yangın söndürücüler, otomatik yangın söndürücüler e, kullanmalarını, kullanmadan da bu işi yapabilmelerini sağlamıştır.
Based on the success of this metal construction carried out by local businesses, we can only encourage public authorities to favor the development of safe and secure buildings that respond to the requirements of anti-seismic planning, allowing Turkey to move towards the future and respond to the demands of a modern world by using the most innovative materials.
Bu e, metal konstrüksiyon, e, yerel e, firmalarca gerçekleştirecek bu metal konstrüksiyonların e, kamu otoritesini, kamu e, kuruluşlarını bu güvenli binaların yapımı için e, teşvik etmesini umut ediyorum ve böylelikle e, Türkiye'deki e, deprem depreme karşı korunma ve daha iyi standartlara ulaşma yönünde e, daha yeni yapı malzemeleri kullanmaya yönelmesini diliyoruz.
We are aware of Turkey's numerous development projects and of its aspiration to achieve sustainable development, playing thus an even greater role in Rome, in Europe as well as in the world. We want to make a useful contribution to supporting change by providing products and local solutions that respond to the needs of Turkish investors, architects and engineers.
Ee, Türkiye'nin sürdürülebilir bir kalkınma heveslerini ve bu konudaki sayısız projelerinin e, farkındayız ve bu projeler, bu gelişmeler sayesinde Avrupa'da ve diğer dünya ülkeleri arasında önemli bir rol oynamaya yönelmiştir. Biz buna bir katkıda bulunmak ve e, yerel çözümler ve yeni ürünler sunmak suretiyle Türk e, yatırımcıları, mühendisleri ve e, mimarlarına yeni ufuklar açmak istiyoruz.
In conclusion, I would like to say that this school is much more than a simple steel building. It represents hope for the children attending it, the hope that they will acquire the skills they need to prepare their own future. It's a place of comfort for the parents of these students, as it offers their children a safe environment for learning. It also represents Turkey's future by ensuring that the skills and know-how acquired by the students contributes positively to the already open and welcoming society that is Turkey.
Sonuç olarak şunu söylemek isterim ki bu gördüğünüz bina sadece basit bir çelik yapı değildir. Bu aynı zamanda buraya bu devam edecek, bu okula devam edecek çocuklar için e, gelece-, kendi geleceklerini hazırlamada bunlara e, bir takım beceriler kazandıracak bir yerdir. Aynı zamanda burada okuyan çocukların aileleri içerisinde, içinde çocuklarını güvenli bir ortamda okutmanın getireceği e, güvenlik ve huzuru temsil etmektedir. Böylece Türkiye'nin geleceği için e, bu, bu öğrencilerin yapacakları e, katkıları da burada görmek durumundayız.
So this is the end of my official speech, but allow me to say one word more. Although due to the situation of the offer of Mittal, I nearly cannot speak without a lawyer today. But the only thing I want to tell you is that you have the commitment of Arcelor that we will finish this building and that we will help you in order to make sure that this school will enter into operation. Thank you very much.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Her ne kadar e, üst yönetimin şeyini almadan, iznini almadan bir şey söylemem çok doğru olmasa da size bu okulun Arcelor tarafından tamamlanacağını ve hizmete alınacağını da söylemek istiyorum.
Thank you Mister Mayor. Ben teşekkür ederim. Uh, thank you very much. Uh, Sayın Valim, e, tesrif ettiğiniz takdirde misafirlerimize söylemek istediğiniz bir şey varsa e, davet etmek istiyorum. Uh, I would like to invite uh, the governor, Mister Federato.
Saygıdeğer konuklar, öncelikle Avrupa Yapısal Çelik Birliği'nin üyelerini ilimizde görmekten, ülkemizde görmekten mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Uh, dear guests, uh, first I want to uh, I want to tell you that uh, I'm very happy to see the members, uh, distinguished members of E C C S here in our uh, province.
Geçen yıl Nisan ayında imzaladığımız okul protokolünden hemen sonra inşaat başladı. İnşallah bu sene Eylül ayında bitecek ve bu okul hizmete açılacak.
Uh, after the protocol signing of last year in uh, April, uh, the construction has started very quickly, and uh, I hope it will be totally finished in September this year uh, for the uh, new schooling year.
Bu okulun bizim açımızdan iki önemli e, husus olduğunu belirtmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi bölgemiz hepinizin bildiği gibi bir deprem bölgesi.
Uh, this school has two big uh, important points uh, for us. Uh, the first one is, uh, you know, our province is a seismic zone.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meydana gelen depremde binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti.
Uh, thousands of people have lost their lives in the big quake in, uh, on the seventeenth of August nineteen ninety-nine here in this province.
Can kayıplarında en büyük sebep binaların depreme dayanıklı olmamasıydı.
The main reason, the major reason for the, the, the high death toll was uh, the buildings were not uh, seismic safe.
Çünkü ülkemizde çelik yapılar çok yaygın değil. Hemen hemen bugüne kadar hiç kullanıldığını söylememiz mümkündür.
Uh,
Kullanılmadığını söylememiz mümkündür.
uh, because in Turkey, uh, steel is not used in buildings, I can say almost uh, surely that it hasn't been used at all up to today.
Bu zannediyorum bizim üçüncü çelik binamız, çelik okulumuz olacak, çelikten yapılmış.
Uh, he says, uh, if I'm not wrong, this is going to be the third building that where we used uh, steel.
Amacımız resmi kurumlarda çelik kullanımını resmi kurumların yaptırmakta olduğu binalarda çelik kullanımını ön plana çıkarmak, halkımıza da vatandaşlarımıza da bir noktada örnek teşkil etmesini sağlamak.
Uh, so our aim is to uh, for, uh, invite the uh, uh, public sector to use steel also in their buildings, and also while doing that, to make a good example to the people in the uh, city to see how steel is built.
Diğer ikinci önemli husus ise Kocaeli nüfusu Türkiye'de en hızlı artan illerimizin başında gelmektedir.
The second point, important point, is uh, Kocaeli is uh, uh, the fastest growing uh, province in Turkey in also population.
Her yıl ortalama yirmi binin üzerinde bebek ilimizde doğarken buna yakın bir nüfus da Türkiye'nin diğer illerinden ilimize göç yoluyla gelmektedir.
So every year uh, there are twenty thousand babies coming to life in this province, but also an equal number are also coming uh, from other provinces uh, to this uh, place.
Dolayısıyla eğitim yatırımlarında e, önemli bir sorunla karşı karşıya olduğumuzun bunlar bir göstergesidir.
So this is a, a, an indicator that we have a bottleneck uh, for uh, educational institutions in the province.
Hayırsever kişi ve kuruluşların yaptırdığı bu eğitim kurumlarıyla gençlerimiz ve çocuklarımız daha iyi bir eğitim alma imkanına kavuşmuş olacaklar.
Uh, with the donations from uh, charitable organizations and also uh, people, uh, we hope that our kids, uh, the students, will be able to get uh, what they deserve in education in this place.
Ayrıca bu bina uluslararası işbirliğinin de en güzel bir göstergesi olarak karşımızda duruyor.
Also, this building is a very good example of an international uh, cooperation. Uh, it, so we can see it in, uh, as a, a product of cooperation now.
Emeği geçen herkese, başta Avrupa Yapısal Çelik Birliği'nin başkan ve yöneticilerine, üyelerine, Arcelor firmasının yetkililerine, Türk Yapısal Çelik Derneği'nin üyelerine çok teşekkür ediyorum.
Uh, so he want, uh, I want to thank to uh, all the members of E C C S board and also Arcelor and uh, the Turkish Constructional Steel Association for uh, making this possible.
İnşallah açılışında Eylül ayında hep birlikte yapma temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Uh, he uh, makes an invitation that we meet all here also in September for the inauguration of the school, and he thanks.
Teşekkür ederim.